Adam yorgun argın eve döndüğünde beş yaşındaki oğlunu kapının önünde beklerken bulmuş. Çocuk babasına baba bir saatte ne kadar para kazanıyorsun diye sormuş. Zaten yorgun gelen adam bu seni ilgilendirmez diye cevaplamış. Bunun üzerine çocuk babacığım lütfen bilmek istiyorum diye cevap vermiş. Adam, illaki bilmek istiyorsan 20 dolar kazanıyorum diye cevap vermiş. Bunun üzerine çocuk, "Peki bana 10 dolar borç verir misin?" diye sormuş. Adam iyice sinirlenip, "Benim senin saçma oyuncaklarına veya benzeri şeylerine ayıracak param yok. Hadi derhal odana git ve kapını kapat." demiş. Çocuk sessizce odasına çıkıp kapısını kapatmış. Adam sinirli sinirli bu çocuk nasıl böyle şeylere cesaret eder diye düşünmüş. Aradan bir saat geçtikten sonra adam biraz daha sakinleşmiş. Ve çocuğa parayı neden istediğini bile sormadığını düşünmüş. Belki de gerçekten lazımdı. Yukarı çocuğun odasına çıkmış ve kapıyı açmış. Yatağında olan çocuğa, ''Uyuyor musun?'' diye sormuş. Çocuk, ''Hayır.'' demiş. ''Al bakalım istediğin ondaları. Sana az önce sert davrandığım için üzgünüm ama uzun ve yorucu bir gün geçirdim.'' demiş. Çocuk sevinçle haykırmış. ''Teşekkür ederim babacığım.'' Yastığının altından diğer buruşuk paraları çıkarmış, adamın suratına bakmış ve yavaşça paraları sermiş. Bunu gören adam iyice sinirlenerek paran olduğu halde neden benden para istiyorsun demiş. Çocuk ama yeterince yoktu demiş ve paraları babasına uzatarak. İşte 20 dolar. Bir saatini bana ayırır mısın babacığım demiş.